İzzet Baysal Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi ile merkez ünite binalarının deprem dayanıklılığı gerekçesiyle kapatılacağı ve hizmetlerin Köroğlu ünitesine taşınacağı açıklanmıştır. Deprem gerçeğiyle yaşayan bir ilde vatandaşımızın can güvenliği her şeyin üzerindedir. Ancak geçiş sürecinde bazı sıkıntıların yaşanmaması için sağlık hizmetlerinde aksama oluşturmadan yürütülmesi büyük önem taşımaktadır. Bu geçiş sürecinde Sağlık Bakanlığımızdan Köroğlu ünitesinin altyapı ve kapasitesinin güçlendirilmesini, yeni Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi projesinin hızlandırılmasını, geçici hizmet binaları ve prefabrik çözümler için bütçe ve kaynak sağlanmasını bekliyoruz. Bolu merhum İzzet Baysal'ın vefasıyla büyümüş, sağlık hizmetlerinde onun hayır anlayışıyla güçlü bir miras taşımıştır. Bugün Bolu'nun sağlık altyapısının güçlendirilmesi ve yeni yatırımların hızlandırılması bakanlığımızın Bolu iline en büyük vefa borcudur. Teşekkür ediyorum.